Bodrum Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü Engelliler Haftası kapsamında piknik etkinliği düzenledi. Etkinlik Gümüşlük Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Etkinlikte Bodrum Halk Eğitim Merkezi Özel Çocuklar Kursu, Yahşi Özel Eğitim Uygulama Okulu ve Bodrum Sağlık Vakfı Begonvil Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencileri gönüllerince eğlendikleri bir gün geçirdi. Bodrum Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen piknik etkinliğine katılan Belediye Başkan Yardımcısı Ummahan Yurt şöyle konuştu.
Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'ın size sevgilerini getirdim. Onun yoğunluğundan dolayı bugün sizi sizinle birlikte olamadı. Ben haftanızı kutluyorum. Ee, engelsiz günler diliyorum. Engel aslında hepimiz birer engelli adayıyız. Sizinle empati kurarak e, her alanda sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz. Umarım sizler de bu e, etkinlikten memnun kalırsınız. Her zaman sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz. E, her zaman yanınızdayız. Her türlü sıkıntınızda, probleminizde e, bir telefonunuz kadar yakınız. Sizleri çok seviyoruz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Hadi elleri birbirine kavuşturun. Kimler deney yapmayı seviyor? Elleri
Etkinlik çerçevesinde Yakaköy Engelli Sevgi Sanat Atölyesi'nin organize ettiği taş boyama etkinliğiyle Sunu Event'in Bilim Şov gösterisi gerçekleştirildi. Dans ve müziklerle doğa içinde unutulmayacak anlar yaşayan öğrenciler çiftlikte bulunan at ve midillilere eğitmen eşliğinde binerek gezdirildi. Belediye Halkla İlişkiler Birimi personeli tarafından tüm öğrencilere satranç takımı, Bodrum Belediyesi yayını Halikarnas'a Yolculuk Cana Öyküler kitabıyla çeşitli hediyeler verildi.
Vortex halkası çıkarabiliyorlar. Ama onların vortex makinesine ihtiyaç. Bir daha yapalım mı?